Arkadaşlar, bugün Busenaz kanalı ve
Ve e, Zehra'nın Penceresi kanalı ile muzlu milkshake yapıyoruz.
muzlu milkshake yapacağız. Ee, şöyle ar- arkasından
Talimatları okuyalım. Bir shaker, shaker'a veya kapaklı kapaklı temiz bir kavanoza buzdolabında soğutulmuş iki yüz milim yani bir su bardağı sütü koyup üzerine poşeti boşaltıyoruz.
shaker'ı elde en az bir dakika kuvvetli bir şekilde çalkalayın ve bekletmeden tüketin. Bir de muzlu milkshake toz karışımının şu önerileri var. Önerilerde ürünü blender ile de hazırlayabilirsiniz ve
Ve ürünü hazırlarken içine ince kırılmış buzları da ekleyebilirsiniz diyor bize arkadaşlar.
burada bizim ikişer tane e, e, sütümüz var. Şimdi bu e, kavanozumuzun içerisine boşaltacağız.
Kavanoz'u boşaltın. Biz kavanozda kar- e, yapmaya karar verdik arkadaşlar.
Evet, shaker'da kullanabilirsiniz. Hatta dediğim dedikleri gibi blender'da kullanabilirsiniz.
Şimdi sütümüzü ekliyoruz.
Ve şeker eklemenize gerek yok arkadaşlar. Yani arkada öyle bir talimat yok.
Şimdi kapaklarımızı.
Şimdi kapaklarımızı kapatalım. Bunu elimizde
Şimdi biz bir dakika çalkalıyoruz.
böyle çalkaladık bir dakika falan.
Aynen bir iki dakika oldu.
Şimdi kapaklarını açacağız. Şöyle rengi çok güzel. Ve kokusu da çok güzel. Muzlu süt gibi.
Aynen.
Şimdi bardağımıza koyacağız. Püre gibi görünüyor ama sıvı arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle koyduk.
Şöyle bekleyelim.
Şöyle birazcık beklememiz gerekiyor sanırım. Tamamladım.
Suyacağım azıcık.
Yok, ben kendimin dökmesini bekleyeceğim ama sıyırsam da fena olmaz.
Şöyle.
Benimki bitti. Şöyle. Tamam, boşalttık.
Şimdi boşaltalım.
Şimdi tadına bakacağız.
Bakacağız. Şöyle suyunu
Çok güzel oldu. Tadı güzel görünüyor. Şöyle.
gayet güzel gözüküyor arkadaşlar.
Şimdi tadına bakacağız.
Şimdi tadına bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi aynen bayağı içtik ve puanlama yapacağız.
Arkadaşlar şimdi şuraya kadar falan içtik. Tadı
Tadı da çok güzel olmuş. Ben ilk önce yorumlayayım. Tadı arkadaşlar şu şekilde çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Ben on üzerinden on veriyorum. Denemenizi de çok şiddetli şekilde tavsiye ediyorum. Ne oldu?
Arkadaşlar e, ben de buna onda on veriyorum. Kesinlikle tadı çok güzel. Size çok öneririm. Evet arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadardı. E, görüşmek üzere.
Görüşürüz.